Hepsini bilmeye mi çalışıyoruz?
Ben de biliyorum. Böyle bir şey yazdım çıktı amına koyayım.
Bunu biliyorum.
Bunu biliyorum, izledim, izledim bir. İzledim bir. İzleme, izledim iki.
İzledim.
İzledim.
Çok tanıdık geliyor.
İzledim, izledim. İkide iki.
İzledim.
Bu bende yok.
İzledim. Ama çok az izledim. Üç. Üçte üç. Dörtte dört.
Çok güzeldi.
Aa, bu çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Ayı yiyor dedim bir tane zürafa.
İzleyelim arada lan abi.
Alo.
Bunu izlemedim galiba.
Order Ege bir video izliyoruz, hemen geçeceğiz.
Büyük Ocak T V'de çıkıyor.
İzledim, beşte beş.
Ya niye çıktı salak mısın sen abi?
beşte dört. Ee, izledim altıda beş.
İsim İzlemedim ben bunu.
Bunun bir de versiyonları vardı.
Ben burada kadın çok beğeniyorum.
Hatırlatmasana.
Hayır yok bende.
İzledim.
altı.
Şu ana kadar bir tane izlemedim sadece.
Ben de.
İzlemedim.
Aa, çok güzeldi lan bu.
Bu çok iyiydi.
İzlemedim.
Ben buna denk geliyordum ama izledim diye sayar mıyım?
Çok güzeldi.
Sekizde altı. Evet, dokuzda yedi.
Aa, izlemedim. Üç tane izlemedim şu zamana kadar. Ay.
İzledim.
Tabii ki de.
Yani yoktur yani.
Ben Ten izlemeyen var mı aranızda?
Yeni, yeni nesil izlemiyor değil mi bunları şu an?
Abi yeni nesil izleme dediniz, bak onlar da izlemişti. Sizin kaçırdığınız noktada şu Tom ve Jerry mesela iki bin birde yayınlanıyordu. Ama biz yani iki bin beşte iki bin altıda da izliyorduk, anladınız mı?
Ama Şöyle bir şey var.
Öyle bir şey yok.
Bizim en azından şey, yani önümüze çıkıyordu. Şu an televizyonlarda bunlar çıkmıyor hiçbir yerde.
Ha ta evet o doğru. Tamam da oğlum burada ne altı yaş on yaşında çocuk mu var amına koyayım?
Yenilerini
Sen mal mısın?
Gel amın yalayım.
Tamam.
Alo.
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 Ne yapıyorsunuz lan?
Video izliyoruz. Samanyolu mu?
Ne yapıyorsun?
Bunu ben izledim lan bunu. Kanka bunun anasını sikeyim. Ben bunun yüzünden uyuyamıyordum.
Çekiyorlardı.
Kanka. Bu benim çocukluk travmam amına koyayım.
Kanka. Ben buradan nasihat falan alıyordum.
Kanka çok korkunçtu bu ya. İzledim. Ama çok az izledim.
İzledim.
Bunu izledim.
İzledim kanka.
Aa, izledim.
Çok izledim hatta.
Abla evet, yerde uzanıp yapıyordu.
Saat hareketleri yapıyordu ya.
Ben bunu gerçek zannediyordum küçükken. E, tabii ki de baba. Ben hala aktif olarak izliyorum bu arada bunu.
Ben bunları şu an.
Eski bölümlerini.
Ben de hala
Evet, verme çok.
Bu neydi lan? İzledim.
Burada ne yapacağım?
Yok, izlemedim. Bu değil, izlemedim bunu.
Bunun oyunu var.
Çok güzeldi bu.
Nasıl izlemedin bunu?
Oyun çok güzel.
İzlemedim dostum. Karşıma çıkıyordu ama izlemiyordum.
Bu çok güzeldi.
Aa, arka bahçede bilim.
Arka bak.
Arka bahçeler değil mi?
Tamam. Bunu, bunu da izledim.
Eray hiç yaptın bunlardan bir daha deney?
Yok kanka ya.
Ben şu balonu yaptım.
Çok seviyordum ya.
Bunları yayında izlesek mi? İzleyebiliyoruz mu lan? Dur bakacağım.
Hayır, telifli.
Usta varsa izlenmez mi?
Bu küçük küçülüp şey olan mı?
Yok. Bunu izlemedim ben.
Hücreye mi gidiyorlardı?
Bu da yok bende.
O muydu?
Bu, bu, bu bende yok.
Bu bende de yok.
Ben tanımam onu.
Kulağımı sikti bir de ya. A Aha! Tolga abiye söven abi.
Ben buna katılmıştım ha Eray.
Hugo.
Hugo'nun da amına.
Tolga abiye söven adam.
Zabi Mafya. Neydi lan bu?
Zabumafyo.
Tolga abinin amına koyayım diye bir olay var ama Mandela etkisi diyorlar. İzledim.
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 Buradaki maymun ölmüş mü?
Kandırmışlar ya bizi Eray.
Evet. Bunlar
O değil mi?
Bu neyi? İzlemedim.
Bunu bilmiyorum.
Ben bunu bilmiyorum.
İlk defa gördüm.
Yok.
Diklik.
İzledim birkaç bölüm bunu.
Görmem bunu. İzledim. Tamam.
Birkaç adam.
<laughs>
Tom ve Jerry mi?
Aha!
Ben bunu izledim.
<laughs>
Bone gibi gülüyor.
İzledim.
İzledim bunu da.
Ben bunu geçiyordum hep ya.
Ben izliyordum bunu. Başlangıcını hatırlıyorum lan hatta harbi.
Evet, ben de
Bak.
Ben çizimlerini hatırladım.
başlangıcını hatırladım.
İzlemedim. Bu bende yok mesela.
Ben tam izledim bunu.
Lan yok, bu şey değil miydi? Evet, çocuklar yarışıyordu bunda.
Evet, aklıma öyle bir şey canlandı ama emin değilim o muydu.
Bu o muydu?
Bu o değildi ya.
O değil değil mi bu? Ha, o zaman izlemedim, tamam.
O değildi.
Ama böyle bir şey vardı senin dediğin yarışma.
Evet vardı. <clears throat> İzledim.
İzledim.
Ama çok az izledim bunu.
Bunu izledim ben.
Pembe Panter mi?
Evet. Galiba.
Evet izledim.
Ben mesela Pembe Panter'i izledim ama ben Pembe Panter'i sevmiyordum amına koyayım. Küçükken.
Niye?
Ben çok seviyordum.
Ne bileyim hoşuma gitmiyordu o zaman.
Güzeldi.
Ben sırf müziğinden ötürü çok seviyordum.
Değil mi?
Bilmiyorum yani izlemiyordum yani. Aha ben.
<laughs> Eray.
Arthur. Mesela Arthur'u da ben arada sırada izliyordum. Arthur'u da fazla sevmiyordum ben.
Ben çok izliyordum Arthur'u.
Kulağın iyi ama beynin yok. Diyor ya.
Neydi lan bu?
Bu neydi lan?
İzle, izlemedim. İzledim lan.
İzlemedim.
İzlemişimdir bu arada ama çok hatırlamıyorum.
İzledim. İzledim.
Denk gelmişimdir. Aynen ben de hatırlamıyorum. Yu-Gi-Oh mu? Ne bu? Hangisi?
Ve bu anime.
Bakugan. Ha.
Ben Bakugan hiç izlemedim.
Ben Bakugan'ın bu versiyonunu izlemedim. İlk versiyonunu
Ben Bakugan hiç
Evet bu arada.
izlemedim.
izlemedim abi.
Oğlum Bakugan böyle değil ki.
Ben Bakugan izledim de. Ay bu bu bu.
Ha bu.
Tamam bu kartlı bölüm ama.
Vallahi.
Yeni, üçüncü sezon muydu?
Şey yaptınız mı hiç? Bakın oyuncaklarını alıp böyle büyümesini
Dördüncü sezon muydu? Neydi bu?
Bakugan oyuncak alıp oynuyordum da Bakugan hiç oynamadım.
beklediniz mi?
İzlemedim ama.
Bende vardı oyuncağı.
Bunu izledim.
Ben çok, çok izledim. Delisiydim.
Bu kötü koku çıkaran değil miydi?
Hı hı.
Çok harca.
Aa çok güzel bu.
Bambular mambular bir bölümler falan bir şeyler vardı.
Ferit.
Haşet mi?
Aa!
Oğlum Ferit çok güzel değil miydi ya?
Kaçırmazdım oğlum, kaçırmazdım amına koyayım.
En güzel çizgi dizilerden birisi bence.
Ama bizim çocuk çocuğu geçmiş abi.
O zamanlarda belliydi ergen olacağım amına koyayım.
Üzümlü kekim.
Şimdiki çocuklar hiç iyi değil ya.
Bu ne lan? Piksel piksel anlamadım.
Ben bunu da görüyordum, bunu da izlemiyordum mesela.
Aa! Animaniacs.
Tsubasa'yı kaçırmazdım.
Ben izlemedim hiç.
Ah.
Ve gördüğüm halde izlemedim mesela.
Abi
Bunu
Tsubasa iyi hoş da ben çok sıkıyordu beni. O kadar yavaş gidiyor ki her şey.
evet ben bunu izliyordum.
Vallahi ben hiç izlemedim.
Şey var, Galaktik Futbol vardı. Hatırladınız mı onu? Biliyorum bunu.
İzle izledim.
Şey Dexter.
Bu rahatsız kız bu. İlk ergen kız bu.
Ben bunu çok seviyordum.
Hepsinin cosplay'i de var mı?
Gıcık kız.
İzledim.
Ha?
Aa canavarlar şey
İzledim.
Ee, Garip arkadaşlarım neydi?
evet. Sevimli canavarlar mıydı neydi? Ha hayali dostlar.
Hayal dostlar.
Dostlarım hayal
Gece on ikiden sonra
Alistar.
Bunun oyunları vardı.
Cartoon Network
Ha Alistar.
Bunun oyunlarını oynuyorduk.
Casper.
Aa, Casper.
Çok izledim Casper'da. Casper mal orospu çocuğu ama Casper çok kandırdılar bu devirde. Çok saf salaktı bir şeydi bu ya.
Ama Casper'ı herkes izlemiştir ya. Çok farklı versiyonları vardı bunun.
Tabii ki de oğlum.
Kamp Lazlo.
Kaplan ya. Ah be.
Hı hı.
Bunu da izledim. Aha. Marsupilami baba.
Marsupilami.
Ben Marsupilami'yi çok seviyordum ya.
Marsupilami'nin karısını
Benim için.
Ama bu yeni hali sanırım Marsupilami'nin.
Huba huba.
Yo yo eski hali kanka.
bunu alsan tek ben miydim ya?
Karısı var ya.
Bunun da elli versiyonunu yaptılar anasını satayım.
Aha. Baba Joe.
Samurai Jack.
Ah bu.
Uça.
Aa, Johnny Test.
Mega Six'ler?
Johnny
Johnny Test.
Değil.
Test.
Ah be.
Johnny Test aynen.
İzlemedim lan.
Anlık bir Mega
O çok güzel. Ben bunu en çok
Güzel oğlum.
Six'ler ben
seviyordum. Ablalar da çok iyiydi.
İzlemedim.
Bak bunların içinde Türk bayrağı vardı.
Evet ben ablalar için.
E, neydi bu?
Kaptan Kaptan'da bir şeydi ama neydi?
Ve Balya Nazlı'da çalar. Neydi?
Ben bunu görüp izlemiyordum mesela.
Flapjack. Flapjack.
Ben bunu görüp ben bunu görüp izlemiyordum.
Kaptan da şeyin
Eğer o gün düzgün bir şey yoksa izliyordum bunu.
Adventurous and free! Adventure, that's the life for me! There's lollipop trees and a lemonade! One, two, three.
Aha.
Aha.
Aa.
Bravo, helal olsun.
Baba geldi.
Bu gay miymiş?
Hu hu hu.
Öyle bir haber okuyordum.
Ya ne alaka amına koyayım.
Öyle bir şey vardı vardı kontrol
Gerçekte gaymiş aslında. Böyle
U, I, A, U. Mega Six'ler. Bu en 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 sevdiğim ya.
Aa. Tamam bunu izledim.
İzledim.
Olay bu. Oğlum bunu benim babamla izliyordu. Biz babamla birlikte izliyorduk lan bunu.
Kafasından her bok çıkıyor diyor bunun.
Oğlum hepsini tekrar izlesim geldi de hiç üşendim ama şu an.
Şirinler.
Şirinler.
Evet.
Filmler.
Tanışık da.
Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı.
Ebo.
Onlar kendilerine Şirin derlerdi.
Olay burada baba.
Oo Beyblade.
Aa, Beyblade. En sevdiğim.
Ben kayayım.
Kabul etmiyorum.
Kayı benim.
Arkadaşlar izlemedim.
Nasıl?
Nasıl ya?
Vallahi İzlemedim.
Cidden izlemedin mi? Sen çok şey kaybetmişsin çocukluğunda.
Oğlum benim bir sürü oyuncak vardı.
Benim zorbalığım oradan geliyor demek ki Eray.
Vallahi izlemedim. Aha!
Hemen reis.
Safinaz. Safinaz mıydı lan bunun karısının adı?
Evet.
Oğlum bu ee, şeyde değil mi? Yabancı bir çizgi film aslında bu.
Evet.
Bunun gerçek adı da mı Temel Reis?
Hayır.
Ha, hayır.
Neydi bunun gerçek adı?
Başka bir şey ama Türkçe'de yapıyorlar.
Bir şey sen miydi neydi? Sen sen miydi?
Popeye. O ne demek ya? O ne demek amına koyayım?
Popeye, Popeye.
Popeye, Popeye.
Yazıyor zaten ortada. Niye okumadık ki?
Hayır, Türkçesi ne oluyor?
Pokemon.
Kanka bu arada Pokemon'u hiç izlemedim.
Pokemon, Pokemon izledim.
Bu arada.
Pokemon izledim ama çok az izledim Pokemon'da mesela. İzledim.
Pokemon daha yeni bitti ama.
Çekmiyor ya.
Bu neydi lan?
Karanlıkta yıldızlar parlar,
Ben bunu bilmiyorum ya, bu ne?
Tanıdık geliyor şarkı.
deniz siyah ve derin.
Neydi lan bu?
Ben bunu bilmiyorum.